Kıymetli misafirlerimiz,
Bir taraf apaçık bir şekilde işgalciyken, diğer taraf gerçek ev sahibiyken biz bu olayda tarafsızız diyemeyiz. Bir taraf katil, diğer taraf maktul iken biz tarafsızız diyemeyiz. Bu insanlık dışı katliam karşısında, bu apaçık insanlık suçu karşısında yapılması gereken zalimin karşısında dimdik durmak ve mazlumun yanında yer almaktadır. İşte bugün Konya'da bizler bu duruşumuzu bütün dünyaya gösteriyoruz. Bütün dünyaya Filistin yalnız değildir diye haykırıyoruz. Siyonizm inancının gereğini, amentüsünün gereğini, tinetinin gereğini yüzyıllardan beri yapıyor ve yapmaya da devam edecek. Filistin'de de yetmiş beş seneden beri yapıyor ve yapmaya devam edecek. İstediğiniz kadar kınayın, istediğiniz kadar ateşkes çağrısı yapın, istediğiniz kadar lanetleyin, bunların bir faydası yok. Asıl önemli olan bizim ne yaptığımızdır. İşte bu noktada milli görüş lideri, Filistin ve Kudüs davasının yılmaz savunucusu merhum liderimiz Erbakan hocamızı bir kez daha rahmetle anıyoruz. Ne yaptı Erbakan hocamız bu Siyonizm karşısında? Kana kan, dişe diş metoduyla mücadele etti Erbakan hocamız. Putin için Ukrayna'da yaşananlar dolayısıyla tutuklama kararı çıkartan uluslararası toplum bugün de Netanyahu için tutuklama kararını çıkartması gereklidir. Burada Türkiye'nin öncülük etmesi ve gerekli girişimleri başlatması gereklidir.
geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Zalime karşı mazlumun yanında olduğumuzu göstermek için bu meydana toplandık. Bütün zalimler yakında Nasıl bir devrilişle devrildiklerini göreceklerdir Allah'ın izniyle. İçerisinde kalan insanlar. Bu ikisini aynı kefeye koymak vicdansızlıktır, adaletsizliktir. İnsanlıktan nasibini almayan insanlara, insanlıktan nasibini almamış Siyonist çetelere durun demek beyhudedir. Kınamak onları durdurmadı, barış çağrıları da onlara kar etmeyecektir. Barış istiyoruz, evet. Hepimiz barış istiyoruz. Ama herkes şunu bilsin ki, Siyonist bir tek şartla barışa ermiştir. Nedir o? Ya savaşma kapasitesini bütünüyle yitirecek ya da kendisiyle savaşmayı göze alamadığı birileri karşısına dikilecek.
والسلام على حبيبنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.